Boyunca. Bir gün gelip de bu kadına sormadı sen ne yaptın, aç mıydın, sefil miydin diye. Şimdi bu adam geldiğinde soruyorum kolektif size. Bu adamı alacak mısınız? Artık bir de 10 yıl karma ödeyecek bu adam. Siz de o zaman bu adamla beraber olduğunuzda bu adamın yapmış olduğu bütün yanlışların karmalarını siz de ödeyeceksiniz. Sizin hiçbir suçunuz yok. Niye siz bu adamla beraber 10 yıl karma ödeyeceksiniz? Bu adam karma öderken iflas edecek, aç kalacak, sefil olacak, don gömlek sokakta kalacak. Siz neden don gömlek sokakta kalın ki? Sizin bir suçunuz yok ki. Sizin hiçbir suçunuz yok. Yani ben şimdi merak ediyorum kolektif, siz bu adam geldiğinde bu adamı kabul edecek misiniz? Bu adam belki 500 tane şeftali ve muz yaladı 10 yıl içinde. Ve bir hastalık da var bak burada. Neredeydi o? Gördüm ben, gösteriyordum size. Adama hastalık gelmiş, cinsel bulaşıcı hastalık. Yani bu adamı soruyorum size, bu adam 500 tane şeftali ve muz yalamış. Bir de üstelik cinsel hastalık gelmiş adama. Bir de prostat da olmuş. Bunun yaşı da gitmiş zaten. Bu yaşlanmış. Adamın parası da kalmamış hayatım. Burada gördük işte bak. Yani insan yoksunu diyor ama bütün paralar işte New York borsasında, Tokyo borsasında bebeğim. Adamda para yok, nakit yok adamda. Adam senin sırtına binecek, senin evine girecek, sana baktıracak kendine. Nerede para? 10 yıl önce adamın bir sürü parası varken, adam bütün kadınları o paraları yedirirken, hiç sana 5 kuruş para vermezken, 10 yıl boyunca seni aç mısın, sefil misin, çoluğun çocuğunla sen ne oldun, açıkta mı kaldın, üşüdünüz mü, hasta oldunuz diye sormazken, bu bütün paraları o şeftalileri, muzları harcarken, sana 5 kuruş para vermezken, şimdi bu adam geldiğinde siz bu adamı alacak mısınız arkadaşım? Ben merak ettiğim için soruyorum. Ya ben mesela şahsen 500 tane muz ve şeftali yalamış adamı istemem yani. Ha benim de bir haysiyetim var arkadaşım ya. Ben 500 tane muz ve şeftali yalamış olsam bu adam beni isteyecek mi? Hayır, istemeyecek. Ben niye isteyeyim o adamı? Ben kendi adıma konuşuyorum. Sizi bilemem herkes. Dolayısıyla Rabbim bu kolektif çok çektiği için bu adamdan ve bu kadından. Bak kadın yine kayboldu. Hep saklanıyor. Bu kadından ve bu adamdan bu kolektif çok çektiği için Rabbim buna ruhuna çok iyi gelecek tatlış mi tatlış bir kocacık gönderiyor. Şimdi siz o tatlış tatlış kocacık adam bir de üstelik de parasıyla geliyor, yani malı mülküyle geliyor. Adam sana malını mülkünü yedirmeye geliyor. Bunda mal mülk de kalmamış buna yedirmekten. Bu bütün sana vermesi harcaması gereken paraları buna harcamış.
Kalmamış, para da kalmamış. New York borsasına yatırmışlar. Borsa da aşağı doğru iniyor galiba. Ben sanki öyle gördüm. Çok endişeli gördüm onları sanki. Dolayısıyla özetleyeyim. Zengin kızla asıl erkeğin ilişkisi bitiyor. Asıl erkek asıl kadına geri dönüyor. Ama asıl kadın bu asıl erkeği isteyip istemediğine bağlı olarak bu üçüncü kişi bitiyor mu bitmiyor mu cevabını ancak ve ancak sadece asıl kadın kendisi verebilir. Asıl kadın kendisi ben bu adamla 10 yıllık karmaya gireceğim, don gömlek kalırım, aç sefil yürürüm, sadece bu adam benim yanımda olsun diyorsa üçüncü kişi bitmiyor arkadaşım. Sen bitiyorsun, bu bitiyor. Üçüncü kişi bitiyor. Evet doğru, üçüncü kişi bitiyor. Bir daha üçüncü kişi girmeyecek araya. Çünkü bu kadın Allah'ın koruması altında. Hepimiz Allah'ın koruması altındayız ama bunların zaten dünyada ayrı bir görevleri var. Bunlar zaten anlaşmalı gelmişler. Onun için zaten bu kadar çok sıkıntı yaşanılıyor. Bu adam görev görmesi gerektiği kadını bu zannediyor. Onun için gidiyor bununla evleniyor. Neden? Bu çünkü 5. boyutta okült işlerle kaderleri değiştirmiş. Bunun kolektifteki arkadaşlarımın kaderlerini kendi üzerine yapıştırmış. Sanki kolektifteki kadınlar kendisiymiş gibi böyle böyle dolaşıyormuş yani. Böyle gördüğün zaman böyle enerjisel olarak görünüyormuş. Enerjisel olarak böyle görünüyor. Ama değil işte. Anlatabiliyor muyum? Bunun ödeyeceği bedel çok ağır. Bu da bilmiyormuş ayağına yatıyor da bu da biliyor. İkisi birlikte tezgahlamış işi. Birlikte tezgahlamışlar. Tabii bunun bir de aynı cinslerle de ilişkisi var tabii. Muz yalamaya gidiyor, şeftali yalamaya gidiyor. 100 tane şeftali yalıyorsa 100 tane de muz yalamış adam. Bu da 100 tane şeftali yalamış, bu da 100 tane muz yalamış. Benim güzel kolektif dişilerim ne yapmış? Oturmuş evinde ağlamış. Bu adam beni niye terk edip gitti diye. Ya öyle. Nihai kararı verecek olan kişi asıl kadındır. Eğer asıl kadın ben bu adamla devam etmek istiyorum diyorsa bu kadın zaten uçup gidiyor. Bunlar devam ediyorlar.
Düşerek mi, kalkarak mı, nasıl devam ederler bilmiyorum. Ama bu kadın derse ki hayır ben seni de istemiyorum derse o da gider. Rabbimin sana uygun gördüğü, gönlünü hoş tutacak, el üstünde tutacak, bütün yaralarını iyileştirecek, parasıyla, puluyla, malıyla, mülküyle kimseyi yedirmeden sana yedirmek üzere geliyor bir tanem. Dolayısıyla üçüncü kişiler bitiyor mu? Evet, bitiyor üçüncü kişiler. Ama bu kişi üçüncü kişi olarak bitmiyor. Öbürü üçüncü kişi olarak bitiyor. Arkadaşlar dinlediğiniz için, sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.